Bugün sizlerle beraber kırmızı kutum araştıracağız. İçinde neler var acaba? Hadi açalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir aynası var. Arkadaşlar şöyle bir küçük bir kavanozum var. Böyle. Evet, ikinci eşyamıza geldik. Ivır zıvır bize. Böyle bir MP3 var, kırıldı. Açılıyor ama pil yok. Şarkı çalmıyor. Evet arkadaşlar, sıradaki Nokia. Bu benim eski telefonum. Daha doğrusu babamdan kalma, anneme gelmiş. Yok pardon ya, anneme gelmedi. Ablama gelmiş. Ablamdan da bana geldi ama bu şimdilik benim telefonum olduğu için şimdilik boşta. Kimin telefonu bozulursa bunu kullanacağım. Evet arkadaşlar, şöyle bir saatim var. Şöyle bozuk ama çalışıyor ama saati göstermiyor. Kolu şu an kordonu koptu. Şöyle. Evet, şimdi böyle not defterim var. Şöyle. Hiç kullanmadım. Bunda böyle bir resimlerim var. Bu kurstan arkadaşlarım. İlkokuldan arkadaşlarım. Evet, şöyle son olarak bir tane bir silahım var. Bunu yeni aldım. Bu silahla da akşam bir tane video gelecek size. Şöyle göstereyim. Evet. Video gelmeyebilir, gelebilir. Ama ben aklıma koydum, gelecek. Şöyle silahımız. Şöyle ucuna takıyorsun bunu. Atıyorsun, geliyor. Ama tek durmuyor bak. Gitti. Evet, böyle bir şey. Kardeşimle beraber size bir video gelecek. Ama videoyu söyleyemeyeceğim ne olduğunu. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Hoşçakalın.